Tarihte Beni Ümeyye, Beni Mervan ve Beni Abbas'ın zulmüne dair binlerce örnek bulunmaktadır. Bu zulümler ve eziyetler Ahl al-Bayt'in ve Hazreti Hüseyin'in aleyhisselam kutsal değerleri uğruna katlanmış olan insanlara karşı yapılmıştır. Onlar bu zulümlere karşı direnmeyi sürdürdüler ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve aleyhi dediği gibi tahrik edildiler, kaçmadılar, bırakmadılar, devam ettiler. Yakın tarihte birçok insan eğer Irak'ta ya da başka bir ülkede yaşamışsa bu tür zulümlerin örneklerini gördü. Söz konusu zulümler Hüseyin'in aleyhisselam kutsal değerlerini yaşatanlar üzerinde yapılmıştır. Onlar tanklarla ve havanlarla öldürülmüş, binlerce kişi hapse atılmış, malları gasp edilmiş ve büyük işkencelere tabi tutulmuşlardır. Ancak bu insanlar hiçbir zaman pes etmediler, bırakmadılar, yine de devam ettiler. Aynı şekilde Şah dönemi İran'da da Hazreti Hüseyin'in aleyhisselam kutsal değerlerini yaşatanlara karşı büyük zulümler yapılmıştır. O dönemde bu zulümleri ve işkenceleri görmüş milyonlarca kişi vardır. Tarihte bunların örnekleri çoktur ve insanlar bu zulümlerin nasıl işlendiğini hatırlamaktadır. Allahu Teala'nın mucizesi şudur: zulüm yapanlar bir bir tarihten silindi. Bugün Beni Ümeyye ve Beni Abbas gibi zalimlerin mezarlarını bulmak çok zor. Ancak Hazreti Hüseyin'in aleyhisselam değerlerine ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve aleyhi söylediklerine sadık kalanlar dünyada ve ahirette en yüksek ödül olan şefaati kazanacaklardır. Bugün tüm bu zulümler, işkenceler ve katliamlar sonrası dünya genelinde Hazreti Hüseyin'in aleyhisselam kutsal değerleri ve Ahl al-Bayt'in aleyhisselam kutsal değerleri her yerde yayılmaktadır.